Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar dostlar. Yayına hoş geldiniz. Ee, şimdi bu yayında sizlere Borsa İstanbul'un son durumu, e, dört haftada iki tane yüzde otuz kar kazandığımız hisse ve daha sonra yayının sonunda her zamanki gibi kısa vadede yükseliş beklediğim iki tane hisseyi sizlerle paylaşacağım. Özellikle o iki hisseyi de takip etmenizi sizlere tavsiye ederim. Ee, grafik olarak güzel yerlerdeler çünkü. Şimdi e, Borsa İstanbul değerlendirecek olursak bugün günü yedi bin altı yüz altmış iki seviyesinden kapattı. Gün içerisinde yedi bin yedi yüz otuz dört ile yedi bin beş yüz seksen sekiz aralığında hareket etti. İki gündür bir düşüş var Borsa İstanbul'da. Bir düzeltme hareketi geliyor. Tabii öyle hani sert bir düzeltme değil, hafif hafif düşüyor. Aşağıda bizim bir yedi bin dört yüz yetmiş yedi desteğimiz var. Buraya temas edebilir. Bunun altında şu düşen, pardon yükselen trende de temas edebilir. Bir miktar daha geri çekilmeler olabilir. E, fakat bu bizim için önemli değil. Ben daha önce de yayınlarda söylediğim gibi yani yüzde bir buçuk, ikinin altındaki, iki bile belki olmayabilir de yüzde bir, bir buçuğun altındaki düşüşler bizler için önemli değil. Bizim hisselerimiz her türlü gidecektir. Fakat yüzde bir buçuk üzeri sert satışlar gelirse, işte yüzde iki buçuk, yüzde üç buçuk gibi birden sert satışlar gelirse e, tabii ki Borsa İstanbul'daki çoğu hisse tamam, neredeyse tamamı düşüyor. Yani o zaman düşüşler normal. Ee, onun dışında söyleyeceğim seviyeler dediğim gibi e, yukarıda bir yedi bin dokuz yüz elli dokuz sekiz bin seviyesi var. sekiz bin beş yüz seviyesi var. Aşağıda yedi bin dört yüz yetmiş yedi seviyesi var. Bir de yedi bin yüz seviyesi var. Ee, şu bölgelerde de yedi bin üç yüzlü seviyeler var. Ee, onun dışında geçiyorum şimdi hisselerimize. Şimdi geçmeden pardon şeyi söylemeyi unuttum. Önce e, dünkü yayında ben yüksel, yükselme beklediğim, yükseliş beklediğim üç tane hisse belirtmiştim yayının sonunda yine. İzlemeyenler de izlesinler, benim kanalımda mevcut. Ee, Yeşil günü yüzde dört nokta yirmi sekiz ile kapattı. Naten günü yüzde bir nokta elli beş ile kapattı. Pınar Süt günü yüzde bir nokta kırk altı ile kapattı. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, endeks düşüyor, endeks eksi sıfır nokta otuz yedi, bizim hisseler gidiyor. Yani biz böyle analizler yapıyoruz işte. Ee, bunu da katıl tarafına çekeceğim. Daha önce de söyledim. Ee, bu istek hisse, alarm veren hisseler sadece istek hisseler değil. Bu istek hisselerinden seçiyorum da ben. Ee, güzel durumda olanlara alarm veren hisse, hisseler diye adlandırıyorum. O seviyeyi geçince, üzerinde kapanış gelince gündemimize alıyoruz ve oradan da güzel karlar elde ediyoruz. Bunları katıl kısmı, kısmına çekeceğim. Aynı zamanda kırılım beklediğim hisseleri de katıl kısmına çekeceğim. Katılı soran arkadaşlarımız var. Yarın yapmayı düşünüyorum. Ee, YouTube'a bir onay da göndereceğim tabii. Ee, kabul ederse yarına yetişmiş olur. Etmezse öbür güne yetişmiş olacak. Ee, o noktada da e, bundan sonra benimle e, kazanmak isteyen arkadaşları katıl kısmına beklerim. Katılı kaçırmamı, kaçırmanız da sizin aleyhinize olur. O noktada dediğim gibi bu karları e, yani kolay kolay diğer hiçbir yerde bulamazsınız. Önemli olan düşen endekste de kazanmak. Ee, biz böyle gitmiş hisseleri diye başkaları gibi e, pazarlamıyoruz. E, desteğinde olan, kırılım gelen, güzel yerlerde olan hisseleri sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar.
Eee, onun dışında, eee, yani kanal olarak paylaşıyorum. Onun dışında geçelim hisselerimize. İlk olarak Tüpraş'ı ben değerlendireceğim. Şimdi Tüpraş'ı ben daha önce bir çanak hedefi belirlemiştim. Şu bölgede yayın yapmıştım. yirmi Temmuz gecesi, yirmi bir Temmuz da diyebiliriz biz. Ve kapanış doksan birdi. Burada bir kırılım geldi yine. Çanak hedefi yüz yirmi iki nokta dördü beklediğimi belirtmiştim. Bugün gün içerisinde de yüz yirmi bir nokta üçe kadar geldi. Çanak hedefini tamamladı arkadaşlar. Gelin bakalım ne kadar kazanmışız. Ben bu YouTube'daki, e, grafikleri anlattığım, videoda anlattığım grafikleri Twitter'da da paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar buradan ben, e, Tüpraş'ı kaçla paylaşmışım? Evet, yirmi bir Temmuz'da gece attığım için böyle görünüyor. Ee, kaçla atmıyor, kaçtan paylaşmışım? doksan birden paylaşmışım. Ve hacim de gelmiş. Ne demişim? Günlük grafikte kısa vade kırılım geldi. Kısa vadede daha önce belirlediğim çanak hedefi yüz yirmi iki T L'ye gelmesini bekliyorum demişim. yüz yirmi iki T L hedef vermişiz o zaman teknik olarak. Ve bugün gelin bakalım kaçla kapatmış. Bugün gördüğünüz gibi tam yüz yirmi bire iğne attı. yüz on dokuz nokta iki ile kapattı. Ve, e, dört haftada yüzde otuzluk bir getiri sağladı arkadaşlar. Muazzam bir getiri. yüzde otuz bir ayda süper bir getiri. Yani böyle, e, heyecan yapan, panik yapan arkadaşlarımız bu grafikleri alıp tutabilirler. Tabii yatırım tavsiyesi değildir, onu söyleyeyim. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu, bu şekilde tutan arkadaşlarımız da, e, güzel karlar elde ettiler. E, bereket versin diyorum tutanlara da. Tebrik ediyorum herkesi, e, alıp tutan varsa. Şimdi onun dışında yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendi kişisel görüşlerim bu. Ee, yani orada tutun demek de yanlış bir ifade kullandım. Ee, kendi kararlarınız arkadaşlar. İster alırsınız, ister tutarsınız, ister satarsınız. Beni bağlamaz. Ee, şimdi onun dışında, e, elinde tutan arkadaşlar için, e, Tüpraş'la ilgili değerlendirmelerde bulunalım. Tüpraş'ın diğer direnç ve destek değerlerini ele alacak olursak yüz yirmi ikide bir direncimiz var zaten. Üzerinde yüz yirmi sekiz, daha üzerinde yüz otuz yedi nokta sekiz, e, dirençleri var. Aşağıdaki destek seviyelerimiz ise yüz dokuz nokta altı, doksan dokuz nokta seksen beş ve doksan iki nokta on beş destekleri. Hacmi görüyorsunuz. Bugünkü hacim ortalama hacmin neredeyse iki katına yakın, e, bir buçuk katı seviyelerinde seyretmiş. E, şimdi şunu da belirteyim ben, e, yeni takip eden arkadaşlarımız için burada çanak hedefi tamamlandı diye bu fiyat buradan düşecek diye bir durum yok. Biz bunu kısa orta vadede belirledik. Ben daha önceki zaten, e, takip etmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Çimsa'da böyle yine üç haftada bir yüzde kırkı yakaladık. Sonra, e, Yaprak hissesinde bir yüzde altmış sekizi yakalamıştık üç haftada. Daha sonra yine Sahol vardı, e, diğer hisseler vardı. Biz böyle üç dört haftada yüzde otuz, kırklar, elliler havada uçuştu. E, Tüpraş da bunlardan biri oldu. E, seriye katıldı. Bu anlamda dediğim gibi çanak hedefi tamamlanmış olabilir. Daha orta uzun vadede, e, bu çanak hedefini katlayarak devam da edebilir ki edeceğini de düşünüyorum ben Tüpraş'ın. E, dediğim gibi seviyeler böyle. E, şimdi diğer hissemize geçelim.
Doğaş. Şimdi Doğaş hissesinde de e, tam şurada yayın açmıştım. iki yüz on sekiz kapanış iki yüz on sekizdi ve yine çanak hedefi iki yüz seksen sekizi beklediğimi söylemiştim. Bugün de iki yüz doksana bir iğne attı. iki yüz doksan nokta dokuzu ve bu da dört haftada yine çok güzel bir getiri sağladı. Ona bakalım. Ne zaman paylaşmışız? Ee, bunu da on yedi, on sekiz Temmuz'da paylaşmışız. Kısa orta vadede çanak hedefi iki yüz seksen sekiz T L'ye geleceğini düşünüyorum demişim. Gördüğünüz gibi iki yüz on sekizde paylaşmışım. Ee, bugün kaçla kapatmış? Yine bakalım. Bugünkü seviye gördüğünüz gibi iki yüz seksen sekiz seviyesiyle kapatmış. Ve, e, dört haftada yine yüzde otuzluk bir getiri sağlamış. Hem Tüpraş hem Doğaş. Bu da bizim başarımız arkadaşlar. Kanalımızın başarısıdır. Bu noktada görüyorsunuz yani hani, e, bu, bu noktada, e, bu şekilde, e, nokta atışı tahmin yapan insanları ben çok olduğunu düşünmüyorum. Kendimi övmek için söylemiyorum ama, e, bazı şeylerin de farkında olarak yorum yapalım lütfen. E, bazı arkadaşlarımız kalkıp beni suçluyorlar. E, şimdi ben o Ulusoy'un önce bir grafiğine geçeyim. E, onu öne, öne çekeceğim şimdi hatta. Şimdi buradan Melek Hanım'a sesleniyorum. Bana yorum yazmış. Çok zarar ettirmişim de, e, hedefine gidemiyormuş da falan da filan da. Şimdi ben size ne zaman, e, bu hisseyi alın tutun dedim Melek Keleş Hanım. Ben size dedim mi bu hisseyi alın tutun diye? Hiçbir zaman demedim. Burada yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez dedim. Aynı, aynı zamanda onu da söyleyeyim. Ben size bu hisseyi paylaştığımda tam, e, hangi seviyedeydi? Bir saniye. Şu seviyelerdeydi. Evet. yüz doksan üç seviyelerinde. Yani yüz doksan üç yüz doksan altı seviyelerindeydi. Şimdi iki yüz yedi nokta beş, yani, e, benim seviye, söylediğim seviyenin yüzde yedi yukarısında nasıl zarar edebiliyorsunuz? Kaldı ki ben size hisseyi önermedim. E, bu şekilde yorumunuzu ben kaldırdım. Bu şekilde bir daha yorum yapmanız halinde sizi engelleyeceğim, bilginiz olsun. Benim bu tarz yorumlarla uğraşacak zamanım yok. E, başarılarımız ortada yani arkadaşlar. Ben bazı yorumların kasten yapıldığını, çekemeyenler olduğunu düşünüyorum. E, bu, bu tarz yorumları da o yüzden kaldırıyorum. E, başarılarımız ortada. E, dediğimiz hisseler gidiyor. Ee, dediğim gibi yani bu noktada, e, bu şekilde yorumlar can sıkıcı olabiliyor. E, tadımızı kaçırmaya gerek yok. Burada ben sizler için bir hizmet vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ne şartlarda video çektiğimi. Yani bu konuda söyleyeceklerim bunlar, biraz katıyım. Yani bilginiz olsun. E, Twitter'dan birkaç kişi de o şekilde engelledim. E, dediğim gibi bu noktada böyle, e, olumsuz atıp tutmaya gerek yok. Grafiklerimiz, başarılarımız ortada. Şimdi onun dışında Ulusoy'la ilgili söyleyeceğim, evet biraz fazla yatay gitti. Eee, hedefimiz devam ediyor fakat, eee, bu noktada sabırsız olan arkadaşlarımız ona göre işlem alabilirler. Bazı hisseler böyle hemen gitmiyor. Eee, söylediğimiz yüzde seksen, yüzde doksan hisse kısa orta vadede çanak hedefini buluyor zaten üç dört hafta içerisinde.
Fakat bazı hisseler de böyle yataya gidebiliyor. Eee, biraz sabır etmek gerekebiliyor. Bu noktada arkadaşlar yani destek noktamız iki yüz dört nokta dokuz. iki yüz dört nokta dokuzun altında kapanış gelirse benim listemden çıkar. Ben size belirteyim onu. Fiyat iki yüz yedi nokta beş. Eee, iki yüz dört nokta dokuzun üzerinde kaldığı sürece, eee, söylediğimiz hedef devam ediyor. Onun dışında yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Tekrardan söylüyorum. Kendi kararlarınıza göre kendiniz karar verin. Ben burada kişisel görüşlerimi paylaşıyorum. Ee, burada da işte söyleyeceğim, e, seviyeler, e, şu şekilde: iki yüz otuz yedi birinci direnç, iki yüz altmış dokuz nokta üç iki, ikinci direnç, iki yüz yetmiş yedi üçüncü direnç. Destek seviyeleri kaç? iki yüz dört nokta dokuz birinci destek. Bunun üzerinde kapanışlarda sorun yok. Altında gün kapanışı gelmesi halinde listemden çıkar. Ben size belirteyim bunu şimdiden. Ee, daha aşağısında yüz seksen sekiz, e, seviyesi var. Hacimde gördüğünüz gibi gitmeme nedenlerinden birisi de en son şurada bir hacim gelmiş. Ne zaman? otuz bir Temmuz. Yani iki haftadır bu hissede bir hacim yok. Hacim olmayan hisse de gitmiyor maalesef. Bunu da, e, göz önünde tutalım. E, diğer hisselerimiz hacim olduğu için gidiyor. Bunda hacim olmadığı için, e, biraz daha sabır etmek gerekmiş olabilir. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Gesan. Şimdi Gesan'ı ben dün yayında söyledim, e, arkadaşlar. Dün bir KAP haberi gelmişti biliyorsunuz. KAP haberinde ne diyordu? İşte satışa konu olmayan on üç milyon not, e, toplamda işte üç dört tane, e, Gesan yönetimindeki kişiler vardı. E, satışa konu olmayan on üç milyon notun satışa konu edilebilmesi için bir başvuruda bulunmuştu. Tabii bu insanlarda paniğe yol açtı. Yüklü de satışlar geldi. E, bu noktada tabii bu direkt kötü demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Belki şirket içi kullanılacak olabilir bu para. E, kredi yerine, e, şirket için, e, şirkete borç verilmiş olabilir. Onunla ilgili KAP da gelebilir. Belki de ortaklık olarak pay adedi azaltılmış olabilir. Yani ya da yatırım yapılabilecek olabilir. Bu noktada birçok şey olabilir arkadaşlar. Fakat bir panik satışları geldi. Bugün de taban kapattı, e, açıkçası. Şimdi Gesan'la ilgili söyleyeceğim, e, şey şu. Üçgen içerisinde tekrardan sıkışıklığa girdi. Gesan'da yatırım yapan arkadaşlarımız ya da yapmaya düşünen kişiler için seksen dokuz doksan beş üzeri kapanışlarda yine, e, hedefimiz baki, formasyon devam eder. Fakat doksan, yani seksen dokuz doksan beş, doksan altı kapanışlarda buradaki, e, formasyonumuz bozulur. Formasyon ne diye soracak olanlar için de teknik olarak, e, yani bu değerlendirmeler bozulur. E, yani açıkçası bir süre, e, uzayabilir. Cante'de yaşayanlar bilir bu arkadaş. Yine böyle bir satış haberi gelmişti. Fakat o zaman satılmıştı. Şimdi satışa konu edilebilmesi haberi geldi. E, fakat dediğim gibi, e, doksan üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Hedefimiz baki, şu üçgenin de içine girdi. doksan üzerinde kaldığı sürece Gesan'da ben, e, şu üçgen içinde, e, kalması sonucu yükseliş hareketini kırılımla birlikte beklerim. E, onun dışında doksanın altında listemden çıkarırım. E, bunu da şimdiden belirteyim.
Direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursam yukarıda bir yüz iki nokta üç, daha yukarıda yüz on sekiz ve yüz otuz beş nokta üç seviyeleri var. Destek seviyelerim ise birinci destek doksan seviyesi, ikinci destek seksen dört seksen, üçüncü destek yetmiş dokuz yirmi beş seviyeleri. Hacimi yani satış ağırlıklı son iki gündür hacim çok yüksek. Tabii yeni yatırımcı arkadaşlar panik olabiliyor. Her zaman daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar. Birincisi, e, tüm paranızla tek hisseye girmeyin. Girerseniz bu şekilde durumlarla karşılaşabilirsiniz. Zarara düşebilirsiniz. Fakat sepet yapsaydınız, elinizdeki portföyü bölmüş olsaydınız umurunuzda olmazdı. Yani beşi altıya bölmüş olsaydınız en fazla derdiniz ki aman işte beşte biri, e, zarar etti derdiniz nakitimin. Geri kalanları kârda, işte oradan maliyet düşürürüm ya da, e, bir noktadan sonra yükselişe geçtiği zaman komple oradan maliyet düşürürüm diyebilirdiniz. Yani bu sizler için önemli. Onun dışında bir de tekrardan mesela diyelim ki dün satamadınız. Bugün de işte tabana doğru giderken bugün gün içerisinde yüz iki nokta sekize yükseldi. yüz iki nokta üçte de direncimiz vardı. Fakat hacim yüksek olmadığı için oradan satış yedi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Diyelim ki dün satamadınız, taban oldu. Bugün bir imkanınız vardı arkadaşlar. Böyle fırsatları eğer hisseden çıkmak istiyorsanız kaçırmayın. Baktınız fiyat tabana gidiyor, düşüyor. Eksi beş, eksi altı, dokuz, on. Ee, siz işte takip edin. Ondan sonra bakın yüz ikiye kadar gelmiş. Mesela oradan sıfıra kadar gelmiştir mesela. Ee, o ara satabilirdiniz. Yani bu noktada önemli. Onun dışında da panik yapacak bir durum yok. Gesan batmıyor burada. Gesan gayet iyi bir şirket. Europower'ın hareketlerini biliyorsunuz. Europower Gesan'ın iştiraki alt şirketi. Ee, yani Europower'ın kârı Gesan'a da yazıyor bu noktada. Gesan çok büyük bir şirket hatta. Yani içiniz rahat olsun. Şirket batmıyor. Grafik olarak kısa vadede vadeniz uzuyor sadece böyle durumlarda. Benim listemden, listemden çıkarırım deme nedenim de kısa vadede alsat için konuşuyorum ben. Yine orta uzun vade elinde tutmak isteyen arkadaşlarımız tutabilir. Tamamen yatırım, kendi görüşümdür. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ee, şimdi diğer e, hisselerimize geçelim. Yeotek. Şimdi Yeotek'te çok güzel bir durum var arkadaşlar. Yeotek'te daha önce geldi, bizim Fibonacci direncimizden satış yedi gördünüz. Tam milimetrik çalıştı. Sonra geldi yine iğne attı oraya, kıramadı. Aşağı doğru satış yedi. Sonra aşağıdaki yüz elli dokuz nokta yedi üzerinde kapanışlarda tutunması gerekiyordu. Burada iki gün kapattı. Üçüncü gün altına e, sarktı. Ve bir alt desteğimiz yüz otuz altı nokta ikiye doğru giderken e, şu bölgede bizim bir e, F T, pardon, e, engulf kutumuz var. Engulf kutumuzun da ben burada destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bizim burada bir desteğimiz de var. Kutumuzun aralığı yüz kırk ile yüz otuz beş nokta dört. Burada Fibonacci desteğimiz de yüz otuz altı nokta iki. Bu noktada ben bu desteğin çalışıp buradan bir tepki almasını beklerim Yeotek için.
yüz otuz altı nokta iki üzerinde kaldığı sürece hiçbir şekilde panik yapmaya gerek yok. Buradan fiyatın önce tutunmasını bekleyeceğiz. Hatta şu kutuda fiyatın tutunmasını bekleyeceğiz. Daha sonra yukarı yönlü tepkiler bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, destek seviyeleri dediğim gibi yüz kırk, yüz otuz beş nokta, yüz otuz altı nokta iki ve yüz otuz beş nokta dört seviyeleri. Direnç seviyelerimiz yüz elli dokuz nokta yedi, yüz seksen beş nokta yedi ve iki yüz dört nokta iki seviyeleri. Hacim son üç dört gündür ortalama hacmin altında seyrediyor. Bir sonraki hissemize geçelim. Kontrolmatik. Şimdi kontrolmatik bugün çok güzel bir yerden bir tepki aldı ve gün içerisinde bir yükseliş de yaşadı açıkçası. Ee, bugün iki yüz seksenleri gördü. iki yüz altmış dört nokta altı ile kapattı. Bizim şurada desteğimiz, Fibonacci desteğimiz iki yüz altmış nokta dört. Ee, gün içerisinde iğneyi kaça atmış? iki yüz elli sekiz nokta dörde atmış ve üzerinde kalmış. Ben, e, kontrolmatik üzerinde söyleyeceğim şu dostlar sizlere. iki yüz altmış nokta dört üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Hatta ben, e, bu seviye üzerinde kalırsa da, e, şuradaki daha önce belirlemiş olduğum çanak hedefini kısa orta vadede göreceğini düşünüyorum. üç yüz kırk dokuz nokta dokuz. Daha önce şu üç yüz ikili seviyeleri geçemedi. Kaça iğne attı? üç yüz bire iğne attı. Şu seviyeleri geçemediği için satış yedi. Ee, daha sonra aşağıdan tepkisini alıp, e, bir miktar belki yataya sarar. Ee, tekrardan yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimdir. Teknik hedeftir bu belirttiğim üç yüz elli seviyesi. Onun dışında direnç ve destek seviyeleri: birinci destek üç yüz iki nokta dokuz, ikinci destek üç yüz elli, üçüncü destek üç yüz seksen üç nokta dört. Direnç seviyelerimiz iki yüz altmış nokta dört birinci direnç, şey, destek seviyelerimiz iki yüz altmış nokta dört birinci destek. Aşağıda iki yüz yirmi altı nokta dokuz ikinci destek seviyemiz. E, hacim ortalama hacmin altında seyrediyor. Bir sonraki hissemiz Suwen. Şimdi Suwen'de de şöyle bir durum var. Suwen'de de yine teknik hedefimiz devam ediyor. yirmi yetmiş iki fiyat. Bugünkü kapanış fiyatı. Şu yirmi bir on üzeri kapanışlar gelemedi arkadaşlar. Şu seviye Suwen'i biraz oyaladı. Burada bir Fibonacci direncimiz var. Bu direnç seviyesi önemli bir seviye. Ee, gördüğünüz gibi bugün de hacim de yoktu. Ortalama hacmin altındaydı. Bugün de günü bir yüzde altmış üç düşüşle kapattı. Ee, yirmi bir on üzerinde kalırsa yükseliş hareketi tekrardan devam eder. Ee, dediğim gibi bu noktada diğer direnç ve destek seviyelerimiz ee, yirmi bir on birinci direnç, yirmi dört sıfır sekiz ikinci direnç, yirmi yedi otuz sekiz üçüncü direnç seviyesi. Destek seviyelerimiz aşağıda e, bakıyorum on dokuz altmış üç birinci desteğimiz, on sekiz yetmiş beş ikinci desteğimiz arkadaşlar. Ee, onun dışında hacim zaten çok fazla olmadığını belirtmiştim. Oncosem. Şimdi Oncosem çok güzel karlar verdi. Biz bunu ta şurada yakaladık. Buradan hatta altı gün yedi gün tavan gitti. Ve iki yüz seksen sekizleri de gördü yani. yüzde yetmiş yüzde seksen karları da verdi. Şimdi özellikle bu Oncosem hissesinde olan arkadaşlar, yani arkadaşlar böyle üç gün beş gün tavan gitti, çok güzel. Ee, ben bunu da paylaştım. Bu bizim bir başarımız zaten. Kanalda ele aldık. Gayet güzel. Fakat bir noktada karla yetinmesini bileceksiniz. Daha önce ben yayınlarda söyledim.
Yani kısa vadede yüzde yirmi mi gidiyor? Yani o hisse yüzde yirmi verdiyse daha ne versin size yani? Mesela bu hisse yüzde yetmiş, yüzde seksen verdi. İşte bu noktada içeride kalan arkadaşlarımız için söyleyeceğim şeyler kâr almasını bilin. Güzel yüzde yirmi, otuz artan hisselerde kârınızı alın. Kâr almak demek tamamen ya size bağlı ya tamamen komple çıkarsınız hisseden, o seviyeden ya da işte ana paranızı çıkarırsınız, kârı içeride bırakırsınız. O şekilde almaya devam edersiniz gibi gibi farklı stratejiler ola-, olabilir. Yani, e, bu noktada, e, siz öylesiniz diye söylemiyorum, yanlış anlamayın, açgözlü olmamak lazım. Yani bir hedefiniz olacak. Kısa vadede yüzde yirmi gitti mi çıkmasını bileceksiniz. yüzde otuz gitti mi çıkmasını bileceksiniz. Bu portföy miktarınıza göre yüzde on da olabilir tabii. Eee, kendinize bir strateji belirleyeceksiniz. Bugün de iki yüz on iki nokta sekiz seviyesinde kapattı. Dün tavandan artı ondan eksi onunla bir kapanış geldi. Bugün de bir eksi onla kapanış geldi. Bizim burada bakacağımız iki yüz sekiz nokta dokuz önemli bir destek seviyesi. iki yüz sekiz nokta dokuz üzerinde kapanışlar gelirse fiyatın burada tutunmasını, yataya bağlamasını bekleyeceğiz öncelikle. Daha sonra aşağıdaki önemli bir seviye şu kanal. Ee, kanalı ben çizdim. Yarın için yüz seksen dokuz nokta bir. Ee, yani iki yüz sekiz nokta bir, şey dokuz birinci destek, yüz seksen dokuz nokta bir ikinci destek. Direnç seviyelerimiz ise iki yüz elli bir birinci direncimiz, iki yüz doksan yedi nokta altı ikinci direncimiz. Yani Onkosem'le ilgili söyleyeceğim bunlardı. Şimdi Ayen. Ayen hissesi de arkadaşlar normalde istek hisseyi ben almıyordum. Katıl kısmına kaydıracaktım. Fakat çok fazla soru geldi Ayen'le ilgili. Dahil etmek istedim. Şimdi Ayen'de ne var? Ayen'de bence yeni çizdim bu grafiği de. Şöyle bir, e, otuz Kasım iki bin yirmi ikiden gelen bir düşen trend var. Düşen trendi kırmış. Bugün itibariyle de tavan kapatmış. E, güzel bir yerde kapatmış. Şurada da bir paralel kanalımız var. E, paralel kanalın orta seviyesi de gayet güzel çalışıyor. Bakın destek direnç olarak şuralarda çalışıyor. Ve paralel kanalın da ort band, orta bandının üzerine atmış. Size bu noktada, e, yani Ayen yatırımı için düşünen arkadaşlarım için kırk altı yetmiş sekize bir alarm kurmanızı rica ediyorum. Bana kırk altı yetmiş sekiz üzerinde kapanışlarda bildirin. E, bunu da tekrar yayına dahil edeceğim. kırk altı yetmiş sekiz önemli bir seviye bizim için. Bunun üzerinde kapanışlar gelmesi halinde listemize alacağız. Onunla ilgili yayında ben, e, çekeceğim sizlere. Ya YouTube yorum, yorumlarında ya da sosyal medyada bana bunu belirtin, e, arkadaşlar. Onun dışında direnç ve destek seviyelerimiz: birinci direncimiz kırk üç altmış, ikinci direncimiz kırk altı yetmiş sekiz, üç-, üçüncü direncimiz elli dört kırk. Destek seviyelerimiz birinci destek kırk on sekiz, ikinci destek otuz altı on iki seviyeleri. Ee, yani hacim bugün, e, tabii ki şu düşen trend kırılımı nedeniyle bugün, e, pardon dün kırılım gelme, gelecek olması nedeniyle artmış hacim. Bugün de kırmış. Ee, ortalama hacim seviyesinde bugünkü hacim. Ee, onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok Ayen'le ilgili.
Şimdi evet, alarm kurduğumuz hisselerden biri geldi. Arkadaşlar bana söyledi. Ee, biz bunu dün belirtmiştik fakat on altı yirmi dokuz değil de güncelleme yapıyorum bu alarmda. Çünkü şu bölgelerde e, bir oyalanma olabilir, dirençler var. Şurada bir F T R kutusu var. Bu benim gözüme çarptı şimdi. Bu seviyede önemli. Ee, siz bunda yeni alarm seviyesini güncelliyoruz arkadaşlar. Ee, bu F T R kutusu biraz oyalayabilir Euren'i. Oyalamazsa da yine de on yedi altmış sekiz üzeri kapanışlarda bana bildiriyorsunuz Euren için. on yedi altmış sekiz önemli seviyemiz bizim. Ee, on yedi altmış sekizde hem şu kanalın üst bandına da atar, paralel kanalın, hem de Fibonacci direncimizi geçer. on yedi altmış sekiz üzeri kapanışlarda bana muhakkak yazıyorsunuz. E, alarm olarak kuruyorsunuz. Bunu da ele alıyoruz. E, direnç ve destek seviyelerimiz on yedi altmış sekiz, on sekiz doksan dokuz dirençler. E, destek seviyelerimiz ise aşağıda bir on altı yirmi dokuzumuz var. on dört altmış ikimiz var. Ee, onun dışında hacim bugün gayet güzelmiş. Şu paralel kanalın ortasına ve yükselen trendin üzerine attığı için ortalama hacmin e, bir buçuk katı seviyelerinde seyretmiş. Şimdi son iki hisse yükseliş beklediğim hisse. Bunlardan birincisi Akfen Yenilenebilir Enerji. Neden? Şimdi Akfen Yenilenebilir Enerji'de şu kutunun öneminden bahsetmiştim. Burada bizim bir F T R kutumuz vardı. Üzerine attı geldi, şurada on yedi elli dokuz Fibonacci direnci var ya. Onun üzerine kapanış gelmedi, satış yedi. Ve aşağıdan geldi kutumuzdan onayını aldı. Şimdi belki bir miktar daha onay alabilir. Yarın bir miktar şu on beş doksanlara kadar e, ya hemen yarın e, düşer demiyorum. Yanlış anlamayın, bir miktar daha geri çekilebilir. Hemen panik yapmayın. Bakın söylüyorum. Aldığınız hisse bir günde gitmedi, iki günde gitmedi. Hemen bana yazıyorsunuz. Sizin yüzünüzden zarar ettim diye. Ben size alın demiyorum. Bakın. Bu benim tamamen kendi kişisel görüşüm. Yatırım tavsiyesi içermez. Al sat tut tavsiyesi içermez. Kendi hareket görüşlerinize göre hareket edin. Mesela ben e, sürekli hisseler paylaşıyorum. Gayet de güzel kar eden arkadaşlarımız var. Orada sizin seçiminize bağlı. Beni suçlamayın yani. E, ben Akfen'le ilgili şö- şöyle bir beklentim var. Onu söylemek istiyorum sizlere. Akfen e, bu kutudan onayını alıp açıkçası yükseliş hareketinin hızlı olacağını ben şu on dokuz altmış yediye kadar özellikle e, hızlı bir yükseliş e, yapacağını düşünüyorum. Fiyat şu an on altı yetmiş. E, hızlı bir tepki vereceğini düşünüyorum. Güzel bir yerde yarın. E, bunu da yarın tekrardan inceleriz. E, direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak birinci direnç on yedi elli dokuz, ikinci direnç on dokuz altmış yedi, üçüncü direnç yirmi bir kırk iki. Destek seviyelerimiz ise aşağıda bir e, on beş doksanımız var. E, kutunun alt seviyesi on beş sıfır ikimiz var. E, daha sonra hacim ortalama hacmin altında seyretmiş. Şimdi yükseliş beklediğim ikinci hisse ve dün alarm kurduğumuz hisse ve yine çok güzel bir yerde kapattı. Grafiği güncelledim. Ee, bir çanak hedefi belirledim buna. Şöyle bir paralel kanalımız vardı ve düşen trend vardı. Ben size özellikle seksen bir on beş üzerinde bana haber verin demiştim. Bugün sağ olsun çoğu arkadaşım hem YouTube'dan hem e, sosyal medyadan bana yazdılar, ulaştılar.
Ve, eee, size söyleyeceğim Kimpur. Bu noktaya dikkat edin. Dikkatinizi buraya çekmek istiyorum. seksen bir on beş üzeri kapanış gelirse Kimpur'da ben yüz yirmi sekiz hareketini kısa orta vadede bekliyorum. Yayının başında Tüpraş'la ODAŞ'la nasıl verdiysek, eee, yani endekste sert satış dalgası gelmemesi halinde üç dört hafta minimum üç dört hafta süre içerisinde kısa orta vadede yüz yirmi sekizli seviyeleri ben bekliyorum. Bu teknik hedeftir. Yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Kendi görüşümdür. Teknik olarak size, e, çanağı katlarsak yüz yirmi sekizi gösterdiğini belirtmeye çalışıyorum. E, fakat dikkat edeceğiniz nokta seksen bir on beş üzerinde kapanış gelmesi yarın da. Yani bugün seksen üçte kapattı ya, yarın da kapanış en az seksen bir on üzerinde gelecek. seksen bir on beş üzerinde. Bugün hacmi görüyorsunuz. Kırılım gelmesiyle hacim iki katına çıkmış. Günlük hacmin, ortalama hacmin. Direnç ve destek seviyeleri: birinci direnç doksan dört, ikinci direnç yüz on nokta üç, üçüncü direnç yüz yirmi sekiz nokta üç. Destek seviyelerimiz ise yetmiş beş yetmiş beşimiz var aşağıda. Daha öncesinde pardon seksen bir on beş var. yetmiş beş yetmiş var. yetmiş beş var. Bir de yetmiş seviyesi var. Yani, e, da söyleyeceğim, e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, dediğim gibi katıl butonunu çok soran arkadaşlarımız oluyor. Teşekkür ederim hepsine de. E, yarın ayarlamaya çalışacağım. Yetişmezse öbür güne halletmiş olurum diye düşünüyorum. E, çünkü YouTube onay kısmı da var. Onun dışında, e, yani bu hisselerden kazanç elde eden arkadaşlarımız için, e, beğen tuşunun yanında teşekkür butonu var. Kanala bağış yapmak isteyenler yapabilir oradan. E, ve aynı zamanda abone olmadan izleyen dostlarımız varsa, e, kanala abone olmalarını rica ediyorum. Aynı zamanda da, e, nokta bile olsa yorum yazıp beğeni tuşundan beğenmenizi mutlaka rica ediyorum ki kanalımız daha da büyüsün arkadaşlar. E, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, görüşmek üzere. Hiçbir şekilde panik yapmıyorsunuz. Endeks bu tabii ki de düşüp çıkacak. Sert düşüş olmadığı sürece bir sıkıntı yok. Ee, ben zaten yeni katılan arkadaşlarıma da elim, arkadaşlarıma da elimden geldiğince, e, bilgimi paylaşmaya çalışıyorum. Tamamen dürüstüm. Ben de sizlerdenim. Küçük yatırımcıyım. Bunu daha önce de belirttim. O yüzden birbirimizi bu kadar kırıcı yorumlara gerek yok. Ee, benim de motivasyonum da düşmesin. Kanalın ahenginin de bozulmasını istemiyorum. Bu kanal sizler için var arkadaşlar. Biz buralar, burada bir aileyiz. Geleceğe yatırım ailesiyiz. Yani bu katıl, e, butonunu da koyduğumda katılda özellikle benim yanımda olan arkadaşlar katıla katılsınlar. Orada başarımızı da göreceksiniz. Ee, çok da güzel karlar elde edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, bol kazançlar.